Herkese iyi akşamlar Aygün TV izleyenleri. Bugün dev bir maç anlatımı için buradayız. İki köklü kulübümüz karşı karşıya gelecek. Ama öncelikle 4. hafta maçı için bir puan durumuna bakalım. Boztepe 9 puanla 3. sırada şu anda anlık olarak. Sivasspor 6 puanla 6. sırada. Sivasspor'a galibiyet şart. İlk 4'e girmek istiyorsa. Boztepe'nin ise duruma göre 2 veya 3 farklı yenilmesi gerekiyor gruptan çıkamaması için. Yani bir farklı mağlubiyet Boztepe'nin ilk 4'e kalmasını sağlayacak gibi gözüküyor. Çok güzel bir maç bizi bekliyor. Dev derbi. 4. haftanın sonunda. Bakalım maçta ne olacak? Evet. Futbolcular maç seremonisinde. Sivasspor 4-2-2-2 dizilişiyle oynayacak. Boztepe 4-1-2-1-2 dizilişiyle, pardon 4-1-2-3 dizilişiyle. Evet, Sivasspor ortada toplandı ve dağıldılar. Ve maç başlayacak. Güzel bir maç olması dileğiyle. İşte maç, işte derbi. Evet, Boztepe hızlı başladı. Kaleci Alisson Becker. Boztepe maça çok hızlı başladı. Korner kullanıldı. Erling Haaland. Salah'ın kullandığı kornerde Boztepe 1-0 öne geçiyor. Sivasspor için kötü bir başlangıç. Boztepe maça derbiye hızlı başladı. Evet, Sivasspor maça kötü başladı diyebiliriz. Boztepe geliyor. Alanda geçmedi Hernandez, Van Dijk, Cristiano Ronaldo, Erling Haaland, Rodri. Top onda kaldı. Cristiano Ronaldo. Top kaleye baktı. Ronaldo! Sü diyor. Taraftardan sü sesini kameraya kadar duydunuz. Ronaldo! Şu gole bakar mısın? Şu gole bakar mısın? 21 metreden 70 kilometre hızla topun aldığı falso. Kalecinin pek yapabileceği bir şey yok bu topa. Maç çok hızlı başladı. İşte derbi, işte maç. Dakika 15, skor 1-1.
Gol averaj hesaplarının yapılacağı grubun son maçında Boztepe Sivasspor derbisi. Salah. Sivasspor'da kaldı top. Van Dijk, De Bruyne, Haaland, Messi, Ronaldo dışarıya. Yok artık, burada atsaydı. Bir de sol ayağıyla atıyor. Evet, top Sivasspor'da kaldı. Boztepe bocalıyor bu dakikalarda. Lionel Messi free kick. Topun başına Cristiano Ronaldo geçti. Buradan İspanya attığı golü hatırlıyoruz hepimiz. Ronaldo! Sağ tarafın örümcek ağlarını temizledi bu sefer. Ve Hernandez'in sırtına çıkıyor. 23 metreden attı bu sefer de. Bir sol ayak, bir sağ ayak. Cristiano Ronaldo. Barajın yanından topu çok şık bir şekilde geçirmiş. Şimdi Sivasspor 2-1 önde. Boztepe maçı hızlı başlamıştı ama Sivasspor maçı çevirmesini bildi. Bir orta. Kim o, Salah mı? Salah mı? Yok, Vini'ymiş. Vini. Vini'den bir kafa golü. Pek alışık olmadığımız bir gol çeşidi. Haaland ortaya açtı. Vini kafayı vurdu, gol oldu. Şimdi derbide beraberlik var. Derbi çok hızlı başladı. İşte derbi, işte maç, işte süperstarlar. Rodri, Ronaldo, bir daha Rodri, Erling Haaland, arkada boşluk, De Bruyne. Herkes çıkmıştı sahneye, De Bruyne eksik kalır mı? O da attı. Burada Haaland'ın asistini tabii, onu da göz ardı etmemek gerekiyor. Güzel bir pas çıkardı. İlk yarının sonuna doğru Sivasspor bir kez daha öne geçti. İşte derbi budur. Evet, dakikalar 45'i gösteriyor. Haaland, Ronaldo, Erling Haaland, Rodri, bir gol daha mı geliyor yoksa? Erling Haaland, sol tarafta boşluk var. De Bruyne açısı dar birazcık. De Bruyne, kaleci, korner. Orada savunmaya da çarptı top. De Bruyne açısı çok dardı. Rodri ortaya açtı. Erling Haaland. Top direğe yaladı geçti.
Evet, ilk yarıyı bitiren düdük geldi. İki takım içinde sıkıntılı bir skorla gidiyorlar. 3-2. Sivasspor golü yer, beraberliğe giderse maç. İlk 4 şansı yok. Boztepe'de 1 veya 2 gol yerse ilk 4'e giremeyebilir. Rodri. Evet, Mbappe aldı Boztepe'de topu. Rodri. Haaland. Vini'de kaldı top Boztepe'de. Evet, Boztepe topu kaptırdı. Sivasspor aldı. Van Dijk. Messi. Ronaldo. Haaland. Messi, bu dakikalarda seri paslaşıyor Sivasspor. Ronaldo dışarıya. Ronaldo hat-trick yapacağım sinyalini veriyor. <clears throat> Muhammed Salah. Arkada boşluk var. Boztepe tehlikeli geliyor. Haaland. Evet, orada Hakimi var Sivasspor'da. Evet, bu dakikalarda Sivasspor kendi kalesinin orta sahasından çıkamıyor. Kaleye bir şut pas karışımı bir şey orada. Ama top kaleci Alisson'da kaldı. Rodri, Van Dijk, Erling Haaland, Sivasspor geliyor şimdi. Erling Haaland, Ronaldo orada kaleci de gidebilirdi. Boztepe geliyor. Dakika 70. Orada karşı karşıya pozisyon. Kaleci çıktı. Kaleci topu çıkardı. Çok çok kritik bir pozisyon. Oyuncu değişikliğine gidiyor iki takım da. Orada kaleciyle karşı karşıya kaldı. Boztepe'de Erling Haaland. Ama gol gelmedi diyebiliriz. Güzel de bir pozisyondu. Net pozisyon kaçmış oldu. Evet, dakika 72, dakikalar tükeniyor. Bu skor iki takıma da yetiyor. Ama riskli skor. Her an her gol iki takım da gol atabilir. Van Dijk, Benzema. Van Dijk, orada Hernandez, Rodri, Benzema, Leao. Bir top. Ver. Orada Benzema topa, Batistuta pardon, topa vuramadı. Şimdi Rodrigo gelecek. Lukaku çıkamadılar. Bu dakikalar Sivasspor bastırıyor. Batistuta. Batistuta topu geri çekti, kaybetti. Boztepe şimdi atağa çıkıyor. Maç bir o kalede bir bu kalede. Top orada kimde kalır? Rüdiger'de kaldı. Hakimi. Leao. Top Boztepe'ye geri geçti. Valverde. Lewandowski. Rüdiger mi? Hayır. Top Boztepe'de kaldı. Sol kanattan geliyor Boztepe. Mbappe. Son atak şansı belki de. Saliba. Bir orta. Leao. Topu uzaklaştırdı. Valverde dışarıya. Bu nefes kesen maçta Belki de son pozisyondu. Maç bitti. İki takım da bize çok güzel bir maç izlettiler. Süper bir derbiydi. Süper derbinin kazananı Sivasspor oldu. Evet, puan durumuna bakıyorsunuz. Anlık puan durumu. Sivasspor 3. 9 puanda. Boztepe'de 9 puanda. Galatasaray'ın 7 farklı yenmemesi durumunda Boztepe'de gruptan playoff'a kalmadan çeyrek finale kalmış olacak. Mutlu iyi akşamlar.